Bir şey yok.
Peki olayla ilgili şu söyleniyor. Daha öncesinde aranızda yaşanmış olan bir kedi husumeti olmuş. Sebep tam olarak nedir?
Kedi medi yok abi. Eski mesele de şu. Eskidi 11 sene önce bu arkadaş patos vuruyormuş. Kendisi de biliyor. Eski patosla. Yaşar amca da buna yardım ediyormuş komşu olarak. Tabi bu arkadaş iki tane Vanlı arkadaş yanına yemeyecek olarak tutmuş. Olayın aslı bu yani, gerçeği bu. O Van arkadaşlara küfür etmiş. Kürt mürt davası yapmış yani aynı bu şekil. Yaşar amca buna kızmış. Oğlum ben de Kürt'üm, bana dokunuyor. Benim yanımda bunlara niye küfür ediyorsun, niye kızıyorsun? Kavga yok. Bir kırgınlık yani bir vicdan olarak bir hüzün şey olarak ara mesafeye kapatıyorlar. Kimse kimseye selam vermiyor. Sadece işte bir motor, motorun buradan çalınması, bayram günü, Arife günü akşam torpil atılması olayı fişekliyor. Bir çocuğun karşı evden torpil atması ve de motoru götürmesi olayı fişekliyor. Ha Yaşar amca tabi burada biraz kızıyor. Yine eve geliyorlar. Bunların geleceğinden de haber yok. Ya 60 kişi, 45-50 kişi geliyor güzelce ben evde dövüyorlar. Yani mest ediyorlar.
Orada bunu söylüyorlar mı peki? Biz ülkücüyüz, sizi burada yaşatmayacağız gibi söylemler kullanıyorlar mı?
Sana şunu söyleyeyim. 15 gün önce şu az önce dediğin aile var ya, şuradan geliyor. Zaten ülkücü bilmem ne başkanıymış. Biz ülkücü sizi burada yaşatmayacağız. Sizi bu yaşatmayacağız demiyor. Şimdi gerçeği söyle. Seni bu mahalleden göndereceğiz. Öyle diyor. Kayıtlar her şeylerde var yani.
Peki en son bu olay yaşanmadan hemen önce yeni bir gelişme oldu mu? Yeni bir tartışma?
Yok, hiçbir şey yok. Tartışma şu bayram gününden beri tartışma yoktu. Yani Ramazan bayramından. Biz Kurban Bayramı'nın 3. günü hani biz ilk günü hayvancılıkla uğraşmıyoruz. Kesilmesin. İkinci, üçüncü günü geldik. Hatta Yaşar amca dedi bir şey yok, kapandı gitti dedi. Oğlunun biri de işte dün İngiltere'den çocuk bayram tatili, o da dün gitti. Yani o dün burada olsa onu da öldüreceklerdi.
Peki çarşamba günü, perşembe günü olaydan bir gün önce bir tarla başında tartışma oldu. Ağız dalaşı olduğu iddiaları var.
Yok yok. Yok yok, hiçbir şey yok abi, yok yok. Onlar yalan.
Suç duyurusunda bulunduğu iddiaları var.
Hatta şu anda çoğu diyor işte bir herkes yalan, biri diyor tefeciler geldi vurdu. Bu adam tefeciler işte, kimi diyor Vanlılar geldi vurdu. Vanlı niye gelsin vursun? Yani olayı sarpıtıyorlar. Mesela dün akşamdan beri ben haberlere bakıyorum, ben de üzüldüm.
Kimseyle bir kan davası.
Yok abi yok, ne kan davası olacak ya.
Peki iki aile barışmak üzere miydi?
Barışmak üzereydi abi. İnsanlar araya girmişlerdi, barıştıracaklardı. Ama işte o cezaevinden çıkanlar artık o gün içki mi içti, hap mı aldı, bir şey mi aldı, kafasını